Bir din düşünün. Bu dine bin dört yüz yıldır çözülemeyen bir kitap önderlik ediyor. Bu dinin adı İslam, kitabı ise Kur'an-ı Kerim. Nisa otuz dört gibi ayetlerin içeriği hakkında konuşunca Arapça okumamız gerektiği söyleniyor. Anlamların değiştiğini söylüyorlar. Peki anlamı her dilde değişen bir kitap nasıl evrensel olabilir? Kadın tarlanızdır, kadının şahitliği yarımdır ve kadın mirastan az pay alır diyen bir din nasıl hak din olabilir? Tek sorun bu da değil. Bu dine inanan insanlar dahi kendi aralarında parçalara bölünmüş durumda. İslam'ın hak din olduğunu kabul etsek dahi hangi İslam'ı kabul edebiliriz? Sünnilik. Evrenin başlangıcından beri var olduğu savunulan bir dinden bahsediyoruz. Ancak bu din hakkında sayısız yorum ve mezhep var. İnanan da inanmayan da kendi içinde çelişkiye giriyor. Kur'an'ı okuyanların dahi soruları bitmiyor. Her ayette veya her surede anlamlar değişiyor. İnsanlar kendi kafasına göre yorumluyor. Böyle bir din nasıl hak din olabilir? Dinin neyi emrettiği bile yıllardır tartışmalara yol açıyor. Açık ve net tek bir gerçek var. İnsanların hayal gücü oldukça etkileyici.